Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Dörderli trend takibi yapmaya devam ediyoruz. İçinde bulunduğumuz kategori enerji elektrik kategorisi ve kategorimizin 12. ya da 13. videosuyla karşınızdayız. İlk hissemiz MAGEN. MAGEN hissemizin grafiğini bir açalım. Hissemizin grafiğini hakkında bir şeyler söylemeden önce ne yapalım arkadaşlar? Yasal uyarımızı yapalım. Al, sat, tut yatırım tavsiyesi kesinlikle vermiyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz yasal uyarı metnimizin de tamamını okumanızda fayda var dedik ve hemen ne yapalım? Grafiğimizde güzel bir yapı normalde mevcutmuş. Bu yapıya göre arkadaşlar hissemiz uzunca bir dönemden beri, ne zamandan beri? 2024 12. aydan beri hareket etmekteymiş. Bundan 10 gün kadar önce hissemiz bu mavi çizgi zemin yapımızı delip aşağıya düşmüş olsa da çok da fazla derinlere gitmemiş. Tekrardan yukarıya yönelmiş durumda. Hissemizde bir sinyal, son sinyalimiz neymiş? Al sinyaliymiş. Bu sinyal ne zaman gelmiş arkadaşlar? Bu beyaz çizgimizin üstüne yeşil mum çubuğumuzun çıktığı tarih olan ve aşağıdaki indikatörümüze göre de kırmızıdan yeşile döndüğü yer ne zamanmış? Mayıs'ın 2'sinde bir sinyal geliyor. O sinyal ile birlikte trend yönümüz yukarıya doğru çevrilmiş ve hissemiz yukarıya doğru gidiyor. Fakat çok cılız hareketler sergiliyor hissemiz. Hissemizin arkadaşlar bilanço açıklayıp açıklamadığına bir bakalım. Hissemiz yeni bilançosunu açıklamamış. Bundan dolayı da nedir? Hissemiz aslında yatayda. 2 haftadan beri yatayda bulunan hissemiz arkadaşlar yeni gelecek bilançosuyla bir karar verecek. Ne yapacak? Ya aşağıya yönelecek ya da yukarıya yönelecek. Eski bilançosuna bakacağız. Eski bilançosundan daha iyi bir veri özellikle çeyreklik bazda gelmiş olursa o zaman hissemizin grafiği yukarı gidecek. Eskisinden daha kötü bir grafikle karşılaşacak olursak da hissemiz aşağıya gidecek diyebiliriz. Hemen ikinci hissemize geçelim. İkinci hissemiz neymiş? Mogan'mış. Mogan Enerji hissemizin grafik yapısını da açtığımız zaman bakalım ne göreceğiz. Bu hissemizde de arkadaşlar ufak tefek yukarı aşağıya hareketler sergilemiş ama halka arz olduğu fiyattan epey aşağılara düşmüş. Dibin altında da dip seviyeleri oluşturmaya devam etmiş maalesef. Bu hissemizde de yeni bir bilanço gelmiş mi bir bakalım. Yeni bilanço gelmemiş arkadaşlar. Ne zaman gelebilir? Muhtemelen pazartesi günü akşam saatlerinde gelmiş olacaktır diye düşünüyoruz. Geri kalan bilançoların açıklanacağı tarih normalde 12 Mayıs. 12 Mayıs'ta bakacağız. Yine bir önceki hissemizde de belirttiğimiz gibi iyi bir bilanço hissemizi yukarıya, kötü bir bilanço da daha da aşağılara taşıyacaktır. Şu andaki yani hissemize son gelen sinyal ne zaman? Nisan 16'sında sat sinyali şeklinde karşımıza çıkmış. Ondan sonra günlerce aşağıya düşmüş.
Ama genel itibariyle yatayda kaldığını hissemizin söyleyebiliriz. Manas'a geçelim. Bakalım Manas'ta durumlar nasıl? Manas'ta bir çöküş olmuş arkadaşlar. Bu çöküş sebebini bilmiyorum. Açıkçası kap haberlerine falan bakmadım. 600 tane hissenin grafiğini inceliyoruz ama kap haberlerini takip edemiyoruz. Sanırım bir lot satışı olmuştu diye aklımda kalmış. Lot satışı haricinde büyük bir olay, bir konkordato gibi bir şey durum yok sanırsam. Epey düşmüş ama sonrasında biraz ne yapmış arkadaşlar? Yataya bağlamış gibi. Yine de bugün oluşturmuş olduğu dip seviyesi 6,12. Dünkü dip seviyesi de 6,06'ymış. Yani buralarda ya durup yukarıya yönelecek ya da arkadaşlar biraz yatayda bekletecek. Daha aşağıya düşer mi? Hemen Manas'ın bir bakalım bilançosuna. Bilançosu da gelmiş arkadaşlar. Bilançosuna bakmadan konuşmamakta aslında fayda var. 30 Nisan'da nasıl bir bilanço gelmiş? Hemen çeyreklikleri görmek istiyorum ama yıllıkta zaten net dönem karının bu denli düşmüş olması, özellikle de son çeyrek bilançosunun net karın, daha doğrusu zararın buna etki olmuş olması sıkıntılı. Şimdi 30 Nisan'a gelip bakacağız. 30 Nisan nerede? 30 Nisan çok da geçmişte değil arkadaşlar. Yine yatayda diyebileceğimiz bir pozisyonda. Daha sonraki gün hissemiz yeşil bile yakmış. Cılız bir şekilde 2 gün yeşil yakmış. Yakmaması gereken durumda yeşil yakması da garip. Ama hissemiz çok da aşağılara gitmemiş çünkü daha öncesinde zaten bu kadar düşmüş olmasından dolayı sanki bu bilançoyu daha önceden fiyatlamış gibi görünmekte arkadaşlar hissemiz. Muhtemelen hissemizin düşeceğini düşünen birileri, ya patron ya da diğer yatırımcılar ne yapmış arkadaşlar? Bilançoyu belki de önceden görmüşlerdir, bilemeyeceğim o kısmını. Bir satış gerçekleşmiş, çok ciddi düşmüş. Bu saatten sonra hani çok güzel ne olması lazım? Bir kap haberi falan olması lazım. Patronun geri alım açıklaması lazım. Bu gibi ihtimaller de bana düşük geliyor. Bu hissemizin iflah olması biraz yani yukarılara yönelmesi biraz zaman alacak gibi duruyor arkadaşlar. O yüzden hemen yaylaya geçelim. Yayla enerji üretim hissemiz güzel bir seviyede mi? Evet, güzel bir seviyede. Buradan her an yukarıya yönelme ihtimali var hissemizin. 19,70'lere ya da 18,74'lere düşme riski de bulunuyor. Hemen ne yapacağız? Yine bilanço açıklamış mı diye bir bakacağız.
Bilanço yok arkadaşlar. Yeni bilanço yok. Yeni bilançoda ne yapabilir? Hissemizi yukarıya taşıyabilir veya aşağılara götürebilir. Bilançosunu beklemekten başka yapılacak bir durum yok. Hissemiz nihayetinde sat sinyalini Mayıs'ın 2'sinde vermiş. Gördüğünüz üzere bu kadar beyaz çizginin, bu kadar mumun içinde kırmızı mumun beyaz çizginin altına indiği tarih karşımızda. İşte o tarihte bu hisseden çıkılması lazımmış. Bu düşüşün devam edeceği belliymiş arkadaşlar biraz. Ve devam da etmiş. 3 gün hacimli düşmüş. Sonraki 3 günde yatayda kalmış. Şimdi ne yapıyor? Şimdi bilançoyu bekliyor. Bilançoyla ya yukarı gitmeye karar verecek ya da aşağıya gitmeye karar verecek hissemiz. Dedik arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Kanalımıza halen abone olmadıysanız abone olmanızda fayda var. Biz her gün farklı tarzda farklı içerikler üretiyoruz. Al sinyali veren hisseleri, sat sinyali veren hisseleri, RSI seviyesi düşük olan hisseleri, grafiği cazip durumda olan hisseleri gibi gibi birçok faktörde her gün paylaşıyor olduğumuz video serilerimiz bulunmakta. Bizim videolar sekmesine kanalımızın girdiğinizde bunları görebileceksiniz. Bunun dışında ne var arkadaşlar? Abone ol butonunun yanında bir katıl butonu var. Orada da nokta atışı paylaşımlar yapmaya çalışıyoruz. Bilançosunu çok iyi açıklamış ve grafiği de cazip hale gelmiş olan hisseleri bu katıl tarafında sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Telegram hesabınız varsa Telegram'da da Borsa Treni yazdığınız zaman grubumuza katılabilirsiniz. Yorumlarınızda olumlu olumsuz bekliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.